Ayçiçeği ekebileceğimiz zamanlar Nisan başı itibariyle ay çekirdeğini ekebiliriz. Birkaç günlük soğuk oluyor Nisan ayı içerisinde. Çok mühim değil. Şu anda da tam zamanı. Tohumlar tuzsuz olmalı, kavrulmamış olmalı ve tohum derinliği kadar toprağa gömülmeli. Ay çekirdeği bol güneş ve bol su sever. Bu sebeple bakımını takip ederken su ve ısı isteğini dikkate almamız gerekiyor.